Oyun Portal'dan herkese merhaba arkadaşlar. Farming Simulator 2013'ün oynanış <laughs> videosuyla karşınızdayız. Tabii ki Bülbül TV ile beraber. Bılbıl'ım hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Sen herhalde bir şeyler aldın. Ben şu tavuklar şunu bir kontrol edeyim.
Evet, arkadaşların yardımıyla zor bela bulduk. Evet, buradan ne abi, buğday mı bu?
Evet.
Arpa mı buğday mı abi? Ne ekeceğiz? <laughs> Bir tane aldık arkadaşlar. Şu an cihaza yükledik. Bunun bir büyük modeli daha var galiba, Sarp. Ona paramız yok abi.
Galiba abi yüklettiğimiz yerde şura.
Açlıktan nefesimiz kokuyor şu an.
Aynen. Şura ben gösteriyorum şu an kamerada. Oradan aldık ama aslında biz ne istiyorduk abi? Ben şahsen kanola ekelim istiyordum da herhalde o daha cingıfıllı bir şey abi.
Aynen abi. Dur bakayım ben şimdi şunu bir ekeyim mi abi?
Peki abi.
Nasıl ekiliyormuş? Hemen çıkıyor mu abi?
Evet. Düzleştiriyor işte abi. Buraya ekilmiş yapıyor herhalde. Evet.
Aynen abi, aynen.
Ama sen niye bu yanı bıraktın abi?
<laughs> Abi oraya da ekeceğiz ya.
Peki abi eksen.
Şimdi abi şöyle bir ektik diyelim. Ne oluyor acaba? Bakayım. Evet. Depodan gidiyor abi.
Gidiyor mu?
Aynen gidiyor.
Şu an biz şimdi ne ekiyoruz?
Abi buğday ekiyoruz galiba. Buğday ya da arpa.
Ne ekersen onu biçersin. Buğdayın Türkçesi ne abi?
<laughs>
Ay İngilizcesi.
Abi buğdayın İngilizcesi buğday.
<laughs> Bir dakika, wheat değil galiba.
<laughs>
Bir dakika hemen bir bakmam lazım abi. Buğdayın İngilizcesine bir
Abi şöyle bir ayar verelim. Dur bakayım.
buğday.
Ver abi ayarı, ver ayarı.
Sen ver ayarı abi.
Bakayım abi, boşluk kalmasın.
Aynen abi. Sen onu güzelce. Abi şimdi kaç para kazanacağız biz bundan?
Bir dakika. Şuradan bir ayar verelim, evet. Abi bundan çok deli para kazanacağız ya.
Ben şu an bakıyorum. Bak mısır 500'e farm shop'a satılıyor.
Hı hı.
Patates 373. Sugar 406. Kanola 1000. Barley 587. Wheat de 555.
Kanola iyi paraymış ya.
Evet ya, kanola nasıl ekeceğiz acaba? Bilen arkadaşlar kanola nasıl ekilir?
Abi kanolayı aynı şekilde işte oradan alacağız. Böyle ekeceğiz.
Belki gerekli başka bir şey vardır.
Yok yok.
Tamam. Abi
Ha, olabilir değil mi? Cihaz miyaz.
aynen. Abi buğday wheat demekmiş ve wheat'in satış fiyatları şu an artışta abi.
Ciddi misin abi? Parayı vuracağız desene.
I'ya bas bak abi.
Bakayım abi.
I'ya basıp Price'tan bak abi.
Evet gördüm.
Ver bir bakalım, iş değişimi yapalım abi.
Aynen abi, ben şurayı bir bitireyim. Sen bu arada şapkayı çıkartmışsın. Ne iş artist artist geziyorsun buralarda?
Çıkarttım abi. Çıkarttım ya.
Abi bir de bunu sulayacak mıyız biz, ne iş?
Galiba abi.
Aslında diğer traktörü mü getireyim ben ya? O biraz yavaş gibi geldi bana. Tırıt bir traktör. Evet abi, güzel güzel ekelim. Hadi bakayım.
Lan!
Ne oldu, takıldı mı?
Of abi çek şunu, gözünü seveyim ya.
<laughs>
Bir daha yaşayamam o takılmayı.
Ben alayım abi bunu. Zaten bununla bir işimiz yok ki bizim. Ben bunu götürüyorum abi.
Aa, hızlı gidemiyor muyuz gene ya?
Bu arada arkadaşlar bu parça ne işe yarıyor? Bu kırmızı arkamıza takılı olan şu an görüyorsunuz bende. Onu da söylerseniz sevinirim.
Abi hiç güzel ekmemişsin bak.
Abi ben ektim, gözünü seveyim ya.
Bazı yerler yamuk ama abi. Ne ayak?
Yımık.
Yımık, yımırta.
<laughs> Yımırta. Abi bak belki de buradan üzerine bir şey alıyoruz abi. Bunlar ne böyle tank mank. Ama senin o cihazla almamız lazım. Arkadaşlar şu an paramız da yok. Bir şey de alamıyoruz böyle.
8.
Onun biraz daha büyükleri falan var. Arkadaş sağ olsun bir video atmış. Ondaki cihaz biraz daha büyüktü. Şimdi abi burada biz bunu ektik.
Ah ulan.
Ektik mi daha doğrusu?
Evet, bu kadar yeter herhalde.
<laughs> Yeter mi abi? Sen tarlayı komple gezeceksin. Sen onu bir bıraksana abi şeyden, ben şunu da alayım onu. Bu daha güzel.
Emin misin abi?
Tabii bu daha hızlı abi. Hop. Ama gerçi hızlı da bir işe yaramıyor ki, ekmiyor sonra. Aynen dön abi.
Bir dakika abi, bir yeri yamuk yaptım yine ya. Üf.
Yımık.
Yımık da.
<laughs> Bu arada yumurtalarımız ne ayak abi?
Bir dakika. İki tane mi ne var abi?
Ya, tavuklar iş yapmıyor abi o zaman.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Tavuklar iş yapmıyor abi. Tavukların hepsini satacağım ya.
Aynen abi. Abi ek bakalım. Bunlar ne zaman büyüyecek? Ne olacak bilmiyoruz. Sen ek abi.
Normalde nasıl oluyor başlangıç abi? Gene böyle oluyor değil mi?
Aslında aynen tabii ki canım. Şimdi parayı vurunca bu yandaki tarlayı da alacağız. Beraber çalışacağız da. Şimdi ne yapsak abi biz? Ben gidip buradan bir tohumları şeyleri falan satsam mı abi, elimizdekileri biraz para yapsak?
Yap abi, ben de bu ara ekeyim ha.
Tamam abi, sen o ara onu ek, ben de gideyim.
Zaten %68 kaldı. Bir daha alabiliyor muyuz?
Tabii tabii, gel buraya al abi.
Ve para tabii değil mi? Para bok değil abi ama.
E tabii ya. <laughs>
Bunu belirteyim de.
Aynen abi.
Abi şimdi ben şuradan ne satayım? Mısırın fiyatı ne kadar demiştin?
Bakayım abi hemen. Abi sana şöyle söyleyeyim. Farm Shop'a gidersen en karlı buğdaydan çıkarız. Buğday al abi.
Wheat mi?
Aynen.
Tamam abi, ben bir buğday alayım.
Zaten şu anda buğday ekiyoruz abi. Her şey çok güzel.
Tamam, ben buğday alayım. Buğdayı ekelim abi. Buğday hangisiydi abi? Baştaki miydi ya?
Buğdayın şekli şey ağaç gibi. Gördün mü?
Şöyle bir gireyim abi olaya.
Ağaç şeklinde abi böyle hani.
Nasıl ağaç şeklinde abi ya? Bir bakayım.
Bir dakika abi gördün mü?
Ha, evet evet, tamam. Tamam tamam. İşte burası.
Dur. Çünkü abi bir dakika bir arabadan in ben geleyim bir. Çünkü şu an ben görüyorum buğdayın şeklini de. Tam net olalım. İn abi.
Tamam, indim abi, gel. Tamam, burası işte en baştaki.
Evet abi tamam hayırlı işler.
Eyvallah kardeşim.
<laughs> Eyvallah.
<laughs> Tohum ekmeye de başladık abi.
Ben de ekiyorum abi.
Çok güzel.
Her şey çok güzel ya. Tam bir hani çok gerçekten süper. Çok da güzel like geliyor.
Aynen ben
İnşallah bu bölümde de iyi like atarsınız arkadaşlar. Yani ne diyeyim ki?
aynen taklaya gelmeyelim sonra.
Aynen takliye gelmiyor çünkü artık biliyorsunuz like gelmeyen serileri anında Tanzanya'ya gönderiyoruz.
<laughs> Moruk. Aynen. Ya zaten arkadaşlar hani <clears throat> hepimizin keyif aldığı bir seri olmalı. Biz oyun oynamaktan çok keyif alıyoruz.
Aynen.
Yani siz de keyif alıyorsanız sıkıntı yok zaten. Sürekli devam ederiz. Bu arada Sarp'cığım, bu yumurtanın yanında mıydı bu farm shop?
Evet abi. Şeyde dur. Bakayım hemen. Şu farm shop denilen olay şurada abi.
Alışveriş sepeti değil değil mi? O marketti galiba.
Yok abi bir in hemen bir yanına geleyim be abi.
Gel abi.
Bir dakika. Evet.
Yumurtanın yanıydı abi. İşte hadi beraber gidelim bari.
Yok abi. Bir dakika dur. Aa dur gelemedim yanına. Yanlışlıkla tava bastım. Bir daha bin abi 2 dakika. Geldim.
Gel abi gel.
Hop evet abi hadi. Dur. Şeydeydi. Yok yok şu tepede.
Nerede abi?
Takip et. Gel.
Geliyorum abi. Ya bu traktör niye hızlı gitmiyor?
Gel abi.
Biz iyi bir şey almamız lazım ya.
Kırmızı o hızlı abi.
Hızlı da çok zor kalkıyor abi.
Ekme işini ara verdim abi. Bir mola verdik bakalım.
Aynen, şunları bir satalım da.
Bakalım bir para alalım ona göre buğday alırız.
Aynen. Hop.
Aslında yarısını buğday yapsak, yarısını başka bir şey yapsak olmuyor mu abi?
Hop, şu olabilir, deneyeyim.
Oluyor. Ablacığım bir çekilir misin kenara?
Sen de mi oradan abi?
Aynen abi <laughs> ben de senin peş.
Abi abi.
Tamam tamam, burayı biliyorum ben. Sen gidebilirsin.
Gide tamam, şu karşısı abi işte.
Aynen aynen, tamam tamam, biliyorum ben burayı.
İyi hadi abi. Ben ekmeğe devam ediyorum.
Tamam. <laughs> Ben de uçmaya devam abi. Taklaya gelmezsek iyidir.
Ay iyi hadi. Evet. Şimdi kapa bakayım.
Evet, farm shop'a satalım abi burayı.
Sat abi.
Sen para işini kontrol et de böyle vermemezlik falan yapmasınlar.
Tamam.
Biz veresiye falan çalışmıyoruz ona göre ya. <laughs> Taklaya gelmeyelim.
Aynen ha. Sen tam koyduğunda söyle.
Şu an boşaltıyorum abi.
Oo, para akıyor.
Aynen, çok güzel.
Of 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 abi. Abi 11 bin.
Çok güzel.
Çünkü satışta artışta ne artıştaysa onu satacağız abi.
Tamam abi, buğday güzel gidiyor işte.
Aha şu an patatesle sugar artışta, bir de kanola artışta. Abi biz kanola ekelim bence.
Aynen, ondan sonra patatese geliriz. <laughs>
Aynen.
Abi ben dağdan bayırdan çıkıyorum. Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
Aynen, çıkabilirsek tabii. Şöyle bir yukarı doğru tırmanayım ben. Hop hop hop, taklaya geldim. <laughs> Taklaya geldim abi, dur.
Abi mi abi?
Aynen. Dur bakalım abi, geliyorum senin yanına.
Şu yamuklukları bir düzelteyim abi.
Sen yamuklukları düzelt. Yamuk olduğu zaman uyuz oluyorsun değil mi Sarp?
Çok ya. Ya baba var ya, kan damarı kan beynimi, Allah Allah.
Sıçrıyor değil mi abi?
Aynen abi, bu ne saçma bir şey ya. Dümdüz olacak işte.
Sa Sarp'cığım ben bir ekme makinesi alayım mı biraz büyük? Belki 11 bin falan. Gerçi ben alamam da.
Evet abi, ona bir senle bir ara gideriz, bir markete bakarız abi.
Aynen, onu da bir sonraki bölümde yaparız.
Aynen. Şu an bu bölüm ekme işi abi.
Yani abi aynen, o ekme işi de yalnız abi o cihaz bayağı küçük ya.
Değil mi?
Yani biraz onların genişleri var.
Daha mı çok ekiyor yani? Daha mı geniş ekiyor?
Tabii tabii tabii, daha geniş ekiyor ve daha hızlı bitiyor abi işimiz. Ben bir parti daha satayım mı Sarp?
Bir dakika abi. Abi bir partide hatta iş değişimi yapalım. Ben satayım, sen de ek bu sefer.
Tamam, öyle yapalım, daha güzel olur.
Hadi. Evet.
Geliyorum zaten yanına.
İkimiz de tamam.
Bu arada şeyin deposunda kaldı değil mi cihazın?
Evet az var ama %35 kaldı. Şu köşelerden gidiyordum ya en son.
Tamam. Tamam abi. Geldim. Hadi in bakayım.
Evet. Bakalım en çok ne artıştaysa ondan alacağım abi. Abi sen düz bir şekilde ekmeye devam et.
Aynen abi. Niye ona binmedi ki bu? Neyse. Tekrar bir binelim. Sen ne yapıyorsun abi? Köşeleri mi yapıyorsun burada?
Aynen köşelerden gidiyordum.
E bu bayağı ekmişsin. Ekili mi? Yok. Ekili değil değil mi her taraf?
Abi bir dakika, biz şu an tamam ekiyoruz da buğdayı. Nasıl gelişecek o?
Hı hı. İşte <laughs> onu çözmemiz lazım.
Hayır yani şu sana gösterdim ya, şurada bir tanker var ya.
Aynen. Oradan
Oradan gübre mi su mu neyse onu mu yapacağız? Ne yapacağız?
o ilaç değil mi ya?
Abi bilmiyorum, onu yapıyorlardı ama ya kullanıyorlardı Ekim'de.
Hmm.
Bu böyle kalacaksa para kazanamayız abi.
Aynen öyle, toprağın <laughs> altına gömeriz parayı.
Bir dakika, corn'un satışları buğdaya göre daha az. Şu kanolanın şekli hangisi acaba? İnşallah budur.
Evet abi, ben de şöyle güzel güzel bir ekim işine gireyim. Hop hop.
Evet. Kanolayı fullüyorum.
Fulle abi fulle.
Ama Freight Yard'da daha pahalıya daha çok para kazanıyoruz ya. Onu fark ettim. Abi.
Freight Yard daha uzak çünkü.
Hatta daha bir dakika, ben oraya gidiyorum ya. Hakkını helal et abi.
Tamam abi. <laughs> Sen oraya git abi, ben de buradan
Şu an ne aldığımı bilmiyorum da aldım bir şey.
cihaza ekiyorum abi. Karman çorman bir şey mi eksik?
Sen
Yok lan, karman çorman ekme.
yok abi ya. Full buğday ek. Aynen.
Full buğday ekelim abi, doğru.
Ya sonuçta biraz gerçekçi düşünürsek karman çorman ekilmez gerçekte.
Aynen.
Ek abi, ek gitsin. Full buğday al, ek.
Aynen.
Dümdüz git abi, hiçbir yer boş kalmasın. Bazı yerler gri kalıyor, ona dikkat et abi.
Aynen aynen. Evet, şurada mesela kalmış. Onu halledeceğiz. Halledeceğiz.
Hallet abi. Ben de satmaya gidiyorum.
Aynen, bir bakalım. <laughs> Hop. Hızlı gitme.
Evet, şu an dağdan bayırdan ineceğim bakalım. Hop hop lan.
Ya abi bu traktör çok eski bir model ya.
Evet. Neyse birazcık daha para alalım abi. Of of, ters takla atıyordum.
<laughs> Sen dağdan bayırdan mı gidiyorsun?
Aynen. Ne zaman normal yoldan gittik ki?
Değil mi? <laughs>
Sorduğun hata abi.
Abi çok güzel ekiyorum. 10 numara ekiyorum.
Abi hiçbir yer boş kalmasın. Tamam mı?
Abi Dalmaçyalı gibi ekiyorum. Parça pinçik yamalı yamalı.
Abi şimdi biz oyuna ilk başladığımızda onları nasıl topladık? Ben onu düşünüyorum.
Aynen.
Ne yaptık biz ya?
Aynen. <laughs> Öyle bırakacağız abi. Şekil çizdim burada, dur.
Abi biz ne yaptık cidden? Hayır yani bir sulama, gübre, ya gübre nerede? Bilmiyorum da bir şey yapmamız lazım ya bizim.
Evet, bunun kendi kendine yetişeceği yok.
Abi bence de yani mantıken.
O yüzden sıkıntı olabilir abi.
Of, para akıyor.
Hop.
Of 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 of.
Kaç bin dolarımız varsa.
18 bin.
Abi dönüşte bir şeye uğrasana.
Vurayım mı markete?
Markete bir uğra. Bunun bir genişi var mı abi? Bunun ismi de ne? Bunu da anlamadık ki.
Direkt P'ye basıp da market açılıyor abi.
Tamam markete gir abi.
Hiç gitmeden de alabiliyorsun.
Ha tamam.
Ne alayım? Lamborghini mi alayım?
Bir bakayım abi neydi bu cihazların şeyi ya? Dur traktörs değil. Geç abi.
Yok abi 57 bin falan güzel traktörler ya. Ha bizim ekim şeyinin mi?
Acaba kaç? Aynen aynen. Ekibin genişini alacağız ya.
Adı ne ki onun?
Abi bak şey de var. 21 bin ya çok pahalı.
Hayır ama adı ne? O önemli.
Yok şeye baktım ben de. Bu römork var ya daha böyle derini var.
Abi mi?
Aynen moruk. Aa bu neymiş abi?
Nasıl daha derine? Hangisi?
Aa dur bir dakika. Your own nerede?
Aa tamam, Amazon D1 bizimkisi. Ovnut'tan gördüm. Bizimkisi Amazon D1 yeşil şekli var.
Aynen. Biz onun D5 modelini alacağız.
Tamam. Bakayım var mı? Amazon, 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 Amazon.
Aynen.
Onun daha iyisini alayım. Kontrol ediyorum ben elleri.
Tamam abi.
Evet buradan al.
Ben de bakıyorum. Ha evet Amazonları gördüm.
Nerede?
Moruk Amazon D 11.500 dolar. Bir tane var. Süper var. Amazon D9 3000.
Oha patates ekmek için farklı bir şey var. Bir dakika. Amazon. Aa, o bunlar ekmek için mi?
Aynen abi.
Amazon Genius 3002'yi alayım mı?
Hangisi abi o? Bir bakayım. Amazon Genius mu?
Evet, o değil mi bizim?
En altta mı?
Bir de, yo şeyde abi Cultivators mı?
Yok Amazonlara bakıyorum ben abi.
E bu da Amazon.
Cultivators'ta. Abi üstteki liste sorted by brand.
He tamam tamam Amazon. Tamam Sewing Machines tamam.
Aynı. Yok ya şey.
Amazon Sewing mi?
Amazon'a tıkla abi. Amazon. Geç şeyden alttaki şeyden.
He tamam Amazon.
Bak üstteki sorted by brand.
Tamam tamam. Tamam.
Alttaki şey Amazon olacak.
Şey Amazon D9 3000 Super'ı mi alacağız?
Aynen abi.
Diğeri ne peki? 35 binlik.
Abi onlar pahalı. Onlar başka şeyler ekmek için falan galiba.
Abi daha bu oyunda çok detay var ya. Of.
<laughs> Aynen aynen.
Abi bu alttakiler ne işimiz? Allah bir açıklasın. 250 birlik Amazon Pentara'yı ben ne yapacağım?
Abi çok şeyler çok işe yarıyor ya öyle deme. D9'u alsana bir abi sen.
Aldım.
Geldi mi şu an? Dışarıdadır onu alıp geleceksin galiba.
Evet ben onu alıp geleceğim.
Tamam sen alıp gel abi. Ya şununla uğraşmayız en azından biliyor musun?
Al. Evet, sen ek abi.
Ben ekmeye devam ya.
Tamam.
Son paramızı da ona mı harcadık Sarp?
6200'ümüz var işte.
E kaç bin vardı bizde? 18.
18.000. Aynen.
Ha, 11 binde değil mi o?
Aynen.
Tamam abi, ufak ufak yükseleceğiz. Şimdi uçmayalım ötekilere.
Aynen.
Zaten 100 bin dolar borcumuz var.
Var mı?
Abicim bankadan çekiyoruz ya. Çektik ya.
Biz çekmedik ki hiç.
Ha, 100 bin dolar direkt mi başlıyoruz? Ama bankaya borçlu başlamıyor muyuz abi?
Bilmiyorum ki başlıyor muyuz? Bilmiyorum ben hiç onu abi. Başlıyorsak taklaya geldik.
Muhtemelen. Başlamıyorsak bir <laughs> 100 bin dolar çek.
Değil mi ya?
Tabii canım, cihaz alalım en azından. Arkadaşlar biz de böyle işte oyunu yavaş yavaş öğreniyoruz. Yani aslında güzel oluyor ya.
Aynen. Abi
Bilmeyenler için de güzel olur yani. <laughs> Bir rehber gibi bir şey oluyor yani.
ah traktörüm çıkmıyor.
Hop. Abi benim şey bitmiş ya. Ben de diyorum niye ekmiyor ya.
Bitti mi? Al abi.
Onu ben alayım senden. Hop. Bırak. Ulan nerede trak orada bırak yaptık. Dur şunu alayım.
Tamam abi dur. Ben bırakıyorum. İndim.
Tamam. Şunu alıp geliyorum abi ben. Şöyle V'den yukarı kaldıralım. Kalk ayağa.
Ha, bir dakika.
Tamam.
Ekme işine mi? Ha.
Dostum ekeceğim işte, o cihazla ekeceğim. Nasıl, daha büyük değil mi bundan?
Evet de ben bir dakika abi. Ben taklaya geldim de ondan dedim.
Niye, ne oldu, hayırdır?
Dağdan çıkmayı denedim de çıkamadım.
E sen buradaydın abi az önce.
Evet. İşte şimdi şey yapacağım. Markete gidip getireceğim. Dağda bıraktım da aracı bizim.
Dağda mı bıraktın?
Aynen.
<laughs> Ulan ne adamsın.
Hop lan. Evet tamam ben markete gidiyorum.
Ben de gidebilirim markete.
Ya ben şu an şeyle gidiyorum da Römork var arkamda.
Yakın.
Römork'u orada bırakacağım.
Yani aynen abi.
Römork'u sonra alıp geleceğim.
Ben de şunu şöyle bir bırakayım şurada. Şu traktörle çalışacağım ya. Öteki çok gıcık. Sen de şöyle yerde kal abi. Ha, olay bu işte. Ağırlığımızı da takalım mı abi öne? Takalım. Nerede bu ağırlık abi? Hop.
Lan çık lan ya. Öküz araç. Yüz oldum ya. Yollar çok uzatıyor yolu. Dağdan çıkışta. Boşuna mı alıyoruz traktörü? Ha?
Abi yok, ben bunu alamadım ya.
Neyi abi?
Şu öne bir ağırlık alacağım da şöyle bir dönüş yapayım.
Ben marketteyim şu an. Aha şeyimiz duruyor. Oba.
Ne abi? Cihaz mı? Büyük mü cihaz lan?
Aynen. Römorkumuzu bıraktım burada.
Heh, taklaya geldim. Çok güzel. Evet. Evet.
Ha, ne oldu?
Şu ağırlığı alamadım bir türlü ya ön tarafa.
Bir dakika abi.
Ha, şöyle gel bir abi sen.
Geliyor musun Sarp'cığım?
Aha 106 binimiz var.
Nasıl yani?
100 bin çektim şu an.
<laughs> Abi bundan sonraki bölümde direkt şeye gidiyoruz. Arkadaşlar bundan sonraki bölümde cihaz alacağız. Lütfen şu an bu seviyede hangi cihazları almamızı önerirsiniz?
Evet. Bakın.
Videonun altına yorum atın.
Aynen tam ismini yazın. İşlevini de yazın. Atıyorum hani şunu ekmek istiyorsanız atıyorum bak mesela başka bir şeyler ekmek istiyor.
Aynen aynen.
Şuradan göstereyim bakın. Burada binlik kanola var. Bunu ekmek için bize ne araç lazım? İşte patates ekmek için ne lazım? İşte ne bileyim. Ya siz daha iyi biliyorsunuz. İşte bize detaylı bilgi verin.
Aynen abi. Sen gel bir bakayım buraya.
Tamam abi ben şu an alıp geliyorum. Şey alıp geliyorum.
Taklacı. Sen almadın mı daha cihazı?
Yok şimdi alıp geleceğim abi.
Abi amma geç kaldın. Gözünü seveyim. İşleri yetiştiremeyeceğiz ya.
Abi ne yapayım ben ta uzaktan geldim.
Yetiştiremeyeceğiz ya.
Evet şu an geliyor. Ama römork kaldı ha burada söyleyeyim.
Römorku da ben alırım. Dur geliyorum senin yanına.
Tamam.
Hop hop. Evet çalışıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iş başındayız.
Lan ne oluyor?
Ne yapıyorsun abi? <laughs> Ulan o nasıl bir girişti be? Oo, cihaz çekilmiş. Hayırlı olsun.
Aynen. Şimdi deli gibi ekeceğim.
Ulan ben bunu 11 bin <laughs> verdim. Şuna 11.
<laughs> 11 bin, 48 bin. Cık, ulan aklıma geliyor bak.
Abi ben de o zaman römorku alıp geleyim.
Tamam römork kal abi.
Sen yalnız şeyden arpayı doldur ama önce. R'ye basılı tut.
Evet evet. Tamam.
Arpayı doldur abi. Oradan da takliye gelmeden.
Arpa mı?
Ya arpa işte buğday pardon.
Tamam abi başka bir şey mi eksik acaba? Aa bir dakika.
Aynen.
Benim aklıma bir şey geldi.
Ne geldi abi?
Bir dakika.
Hop of. <laughs> Abi olayı göreceksin. Bu ne lan?
Ne oldu abi?
Abi havaya uçtum.
Nasıl?
Hop. Ama nasıl bir inişti ya. Tam dört ayak üstüne.
Ulan
Abi bu oyunun fizik motoru 10 numara çalışıyor ya. Kağıt gibi uçuyor abi traktör.
şu an bir şey depoluyorum ama ne depoluyorum acaba? İnşallah.
Abi şekle göre al işte oradan.
Tamam tamam doğru. Tamam buğday.
Şekle göre al birader. Ek bakayım nasıl ekecek. Ben de bir izleyeyim. Evet şu traktörümüzü de ben tarlamızın yanına çekeyim abi. Bizim bak burada biçer döverimiz var.
O ne işe yarayacak şimdi?
Abi işte Allah Allah. İlk oyunda biz ne yaptık?
Onunla ne yaptık abi biz?
Onunla topladık işte.
Evet de biz şimdi bunları nasıl yetiştireceğiz?
Otları biçtik. Sen bir ek de yetiştirmeyi <laughs> bir sonraki bölümde yapacağız artık. Evet. Ek bakayım abi.
Bu ne ekiyor ki? Oo, bu daha şekilmiş lan. Harbiden daha şekil bir cihaz ha.
Değil mi abi?
Aynen, böyle arkada böyle toz duman efekti falan.
Abi çok da güzel ha.
Çok güzel ekiyor, evet. Bu daha iyi ekiyor.
Değil mi abi?
<laughs> Aynen abi, çok güzel ya.
Şu an ne kadar pro çalışıyorum ya.
Aynen, sen zaten eski farmingçilerdensin ya, ben biliyorum seni.
Aynen. Abi şuna bak ne kadar pro çalışıyorum abi. Bak bak.
Abi Amazon'u kapmışsın. D9 3000 süper. Güzel.
Oo daha geniş.
Aynen, daha geniş, daha hızlı. Evet, bunların daha da genişi var abi. Onlarla daha güzel şeyler ekiyorsun.
Aynen.
Evet, biz burayı ekeceğiz. Dilersen videomuzu noktalayalım Sarp'cığım burada.
Aynen abim. Sonra zaten buradan da devam ederiz.
Aynen, buradan da devam edeceğiz. Arkadaşlar dediğimiz gibi biz şu an buraları falan ekeceğiz. Bunlar nasıl yetişiyor?
Aynen.
Sulayacak mıyız? İlaçlayacak mıyız? Gübreleyecek miyiz? Videonun altına yorum yazarsanız seviniriz. Bir sonraki bölümde en azından zorlanmayız.
Kesin.
Ha, bir de hangi araçları alacağız bu seviyede? 100.000 dolar paramız var.
Aynen.
Sıkıntı yok.
Aynen.
Hepsini alabiliriz arkadaşlar. Şimdilik bizden bu kadar. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın.
Kesin.
Umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.
Taklaya da gelmeyin.